Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda Tofaş Şahin aracımızın buji kablosunun çalışması sırasında aksaklıklarla çalışmamasından etkilenen buji kablosuna bir bakım yapacağız. Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi bu tarafı temiz, paslanma falan yok. Ama bu tarafta paslanma var, kireçlenme var. Bu arkadaşlar araba zamanla su, su değdiği için olur. Bunun çözümü arkadaşlar zımparayla olur. Şu şekilde zımparalayacaksınız. Şu şekilde katlayalım. Arabanın çalışmasında falan çok etkisi oluyor. Buji kablosunu değiştirmek yerine böyle yaparak cebinize, paranızın cebinizden çıkmamasını sağlayabilirsiniz. Şu şekilde. Zaten zımparalayınca aynı gördüğünüz gibi arkadaşlar dışını yaptıktan sonra şu şekilde zımparamızı katlayıp iç bölümüne de şu şekilde çevirelim biraz. Çünkü arkadaşlar bunu iç bölümü tutuyor asıl. Şu şekilde yaptıktan sonra son olarak da şu şekilde zımparayı bu şekilde vuruyoruz. Fazla vurmayın, orta vurun arkadaşlar. Sıkıntı olmaz, fazla vursanız da bir şey olmaz. Şu şekilde temiz olur. Şu şekilde hallettik. Şu dip, dip bölümler fazla önemli değil. Uç bölümler daha önemli çünkü temas eden bölümler orası. Dispüratör, distribütöre bağlanan bölümler o taraf oluyor. Onun için uç bölümleri daha önemli. Dip bölümler de öylesine zevke kalmış. Parlasın istiyorsanız yapın. Arkadaşlar bunun burada böyle bir pim gibi bir şey var. Bu da böyle gördüğünüz gibi paslanmış. Şunu da şu şekilde zımparaya vurun. Bir tarafını, öbür tarafını, sağını, solunu, içini. İçi önemli arkadaşlar. En çok çünkü temas eden bölüm iç tarafı olduğu için şu şekilde zımparayı böyle katlayarak iç bölümüne de yapabilirsiniz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, buji kablosunu tamir ettikten sonra Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğendiniz. Umarım faydalı olmuştur. Ee, bu arada bu YouTube'da ilk videom. Beğenip abone olursanız çok iyi olur arkadaşlar. Hayırlı, hayırlı günler dilerim.